Evet arkadaşlar, büyük bir patlama görmek istiyorsanız bu arada maceralarda çatışmada bölümündeki büyük patlama olacak bu. Büyük yerlerini patlatıyoruz. Bu belki daha önce gelebilir o videodan. Sonucu size göstereceğim, patlamalar bitsin. Ya siz de izleyin büyük patlamaları. Hatta bizim üstüne zarar verebilir bu patlamalar. Şimdi patlamaları karaya geç geçmesi biraz uzun sürecek. Patlamalar bittiğinde ben size gösteririm size sonuçlarını arkadaşlar, izlemeyin. Arkadaşlar patlama tam on numara, on numara olmuş. Tamamen yetmiş. Hepsi yok olmuş. Yani kocaman bina yok oldu. Piramitler yok oldu. Bu arada eşyaların üç tane uçak eşyasını tamamladık. Bu, bu ve benzinleri eşya olarak sayıyorum. Öbürkü bölümlerde daha çok e, farklı şeyler olabilir. Bu büyük savaş oldu, bir tane çatışma. Onu gönderdiğimde izleyeceksiniz. Görüşürüz.